Bilişim ve teknolojilerini hangi alanda kullanırız?
Güvenlik alanında kullanırız.
Buna örnek verebilir misin?
Güvenlik kameraları ve sistemleri, anne babaların çocuklarını takip edebilmek için çocuklarına aldıkları akıllı saatler gibi.
Başka hangi alanlarda kullanabiliriz?
Sağlık alanında kullanırız.
Buna örnek verebilir misin?
Hastalar, merkezi hasta randevu sistemi yoluyla poliklinik randevusu alabilirler.
Başka?
Üretim ve sanayi alanında, fabrikalarda daha akıllı ve insansız işlemektedir.
Başka var mı?
Tabii ki iletişim, ulaşım, bankacılık ve alışveriş, eğitim, sinema ve televizyon ve tabii ki günlük yaşam öğretmenim.
Harikasın.
Teşekkürler öğretmenim.